Hacı Abdülhamit. 1876 yılında doğdu. 1909 yılında vefat etti. Sultan Abdülmecid'in oğlu olan 2. Abdülhamit. 34 yaşında iken 34. Osmanlı padişahı olarak tahta geçti. Bu sıralarda son derece demokrat bir şekilde hareket ediyordu. Sırbistan Karadağ prenslikleri isyan halinde oldukları gibi Bosna Hersek ayaklanması da sürüyordu. Öbür taraftan Rusya ise devletin iç işlerinde karışmaya devam ediyordu. İstanbul'da tersane konferansı toplandı. Türkiye, İngiltere, Rusya, Fransa, Avusturya ve İtalya bu konferansa katıldı. Fakat bir netice alınmadı bazı tavizlerle savaşı önlemek mümkünken devlet adamlarının savaş isteği ve toplanan olağanüstü meclisin aynı görüşte olması sebebiyle konferans dağıldı. 20 Ocak 1877 İkinci Abdülhamid'in şahsiyeti Son asır Türk tarihinde aleyhinde en çok en çok söz edilenlerden birisi de ikinci Abdülhamit'tir. Kendisine bilhassa Ermeniler ve Yahudiler düşman olmuştur. Çünkü Abdülhamit İngiltere, Fransa ve Rusya'nın kendi emellerine alet ettikleri ve azdırdıkları Ermenilerin oyununu bozmuştu. İkinci Abdülhamit. Yahudiler de kendilerine toprak vermediği hatta büyük meblada teklif edilen paralara rağmen buraları kendilerine kiralamadıkları için düşmanlık yapıyorlardı Abdülhamid'e. Öte yandan da haçlı ruhu ve saldırganlığı içinde olan Avrupa'da Abdülhamid'e düşmandı. Çünkü Osmanlı Devleti'nin dağılmasını ikinci Abdülhamit önlemişti. şahsi idaresi 30 yıl, 5 ay, 8 gün sürmüştür. Bütün saltanatı 32 sene, 7 ay, 27 gün sürmüştür. Bu süre içinde 93 harbi ile bir ay süren Yunan harbi istisna edilirse memleket uzun bir süre sulh içinde yaşamıştır. Devrinde kalade, kuvvetli bir zekaya ve kuvvetli bir hafızaya sahip olduğundan işleri iyi takip ediyordu. Hususi hayatında gayetle intizamlı, çok çalışkan, kuvvetli bir iradeye sahipti. İffet, haysiyet, vakar ve namus timsaliydi Abdülhamid. Dini bütün bir Müslümandı. Tasarrufa uyan ve devlet borçlarını azaltmaya çalışan bir hükümdardı. Abdülhamid aynı zamanda en az idam cezası uygulayan padişahdır. Devletler arası muvazeneden azami derecede istifade etmiş Balkanlı küçük devletleri Osmanlı devletine karşı bir ittifak yapmalarına da mani olmuştur Abdülhamid. بسم الله الرحمن الرحيم قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطاع ما أهلها فأبل أن يضيفوهما فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطيع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا كفرا فأردنا أن يبدي لهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجذاب فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا ve yasir. <laughs> Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Âlemin. Ve salatu ve selamü ala rasulina Muhammedin. Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. İlahi ya Rabbi şu okunulan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı evvela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu tayyibelerine hediye ediyoruz ya Rabbi. Sen haberdar eyle. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesine ashab-ı kiramın tabi'in etba'u tabi'in Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in Hazretlerinin ruhlarına hediye ediyoruz ya Rabbi. Sen haberdar eyle, vasıl eyle. Ya Rabbi şu huzurunda bulunmuş olduğumuz cennet mekanı Abdülhan, Abdülhamid Han Hazretlerinin de ruhlarına ya Rabbi hediye ediyoruz. Sen haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu okunulan Kur'an-ı Kerim'den has olan sabah, tüm ölmüşlerimizin, abayi ecdadımızın ahirete irtihal etmiş olan bunların ruhlarına hediye ediyoruz ya Rabbi. Sen haberdar eyle. Ya Rabbi kazalardan, بلى لدى مصيبة لدى ، لدن كملت إلى يا ربي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آمين بحرمة طه وياسين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفات